Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir zambak oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, koyu pembe, açık lila, sarı ve eflatun. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ben kamera arkasında ilk çiçeğimi yaptım. Ara kısmına 3 zincir çekerek toplamda 7 yuva yaptım arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Küçük bir trabzan yaptım. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından sık iğne ile giriş yapıyorum. Bir kirpik yaptım. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Tekrar aynı kısma sık iğne ile giriş yaptım. Toplamda 9 zincir çekerek 2 kirpik yaptım bu şekilde. Tekrar 11 zincir çekiyorum. 11 zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum ilk kirpiğin içine bir sık iğne ile giriş yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Modelimin ön kısmını çevirdim. 2 zincir daha çektim. 5 oldu. İlk kirpiğimin içine giriş yaparak küçük bir yuva oluşturdum tepesinde. Tekrar 5 zincir çekiyorum. İkinci kirpiğime giriş yapıyorum. Tekrar 5 zincir. Ve son ara kısmından zincirimin giriş yapıyorum. Kenar kısmındaki zincirin ara kısmından giriş yaptım. Bu şekilde 3 yuva oldu toplamda. 5 zincir çekerek alt kısmındaki yuvaya geri giriş yaptım. Bu şekilde giriş yaptım. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yapıyorum ve 3 zincir çekerek devam ediyorum. Dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. Tekrar 3 zincir. Dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. 3 zincir. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Yaptığım yuvalar 3 oldu. Toplamda 7 yuva yaparak devam ediyorum. 4 oldu. 5, 6 ve 7.
3 zincir çekerek 7 yuva yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. Tekrar buraya da aynı şekilde 9 zincir çekerek devam ediyorum. Trabzanımın ara kısmındaki kısma sık iğne yaparak tamamladım. İlk kirpiğimi yaptım. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere sık iğne yaparak tamamladım ikinci kirpiğimi de bu şekilde. 11 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum ilk kirpiğin üzerine bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Modelimin ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum ilk kirpiğin içine sık iğne ile ilk yuvamı tamamladım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. İkinci kirpiğime giriş yapıyorum. 2 yuva oldu. Son olarak 5 zincir çekiyorum. Son yuvamı yapacağım. Şu kenar kısmındaki zincirin ara kısmından giriş yaparak sık iğne ile sonuncu yuvamı da tamamladım arkadaşlar bu şekilde. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Alt kısmındaki yuvaya geri dönüyorum. Sık iğnemi yaptım. Dibine aynı şekilde bir sık iğne daha yaptım, ekledim. 3 zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriş yapıyorum. 3 zincir çekerek ara kısmındaki yuvalarıma devam ediyorum. Bu şekilde yuvalar yaparak modelimi bitiriyorum. Yeşil alt kısmını. Modelimin altı yeşili bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki zambak çiçeğimin yapımına geçiyorum. Lila ipimi aldım. Tekrar model bezimin tersini çevirerek ilk zürafama bir sık iğne ile başlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 10 zincir çektim. Arada bir yuva bırakarak ikinciye sık iğne yaparak bu şekilde tamamladım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Modelimin ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Ve milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar zincirli yuvamın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım trabzan yaparak. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Üzerine bir aldım. Yapmış olduğum trabzanın içine giriş yaparak önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 11 zincir çekiyorum. Zincirli yuvamın içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Çiçeğimin ilk yaprağını yaptım. Tekrar 3 zincir. Üzerine bir aldım. Yuvamın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. Tekrar 3 zincir. Üzerine bir aldım. Yapmış olduğum trabzanın iç kısmından giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım trabzanımı. Tekrar 11 zincir çekiyorum. 11 zincir çektim. Yuvamın içine sık iğne ile giriş yaptım. Çiçeğimin ikinci yaprağı da bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. 3 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. Tekrar 3 zincir. Üzerine bir aldım. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. 11 zincir çekiyorum. Tekrar yuvamın içine sık iğne ile giriş yapıyorum. Üçüncü yaprağım oldu. Aynı şekilde devam ediyorum. 3 zincir çektim. Tekrar yuvama giriş yaptım. Üzerine ipimi alarak trabzanımı yaptım. Tekrar 3 zincir üzerine aldım. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak 3 kez çıkardım. 11 zincir çekiyorum. İpliğim takılıyor. Tekrar yuvama giriş yapıyorum. Toplamda 5 yaprak oldu. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum.
Çiçeğimin yaprakları bu şekilde oldu arkadaşlar. Ara kısmındaki sarı ipime geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım bir zincir çekerek tekrar ya çiçeğime yatırıyorum bu şekilde. Orta kısmındaki yuvama bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum. 3 zincir aynı yuvaya bir sık iğne yaptım. 2 oldu yuvam. 3 zincir aynı yuvaya giriş yaptım. Toplamda 3 yuva oldu. Tekrar bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde tamamlandı. Ben kamera arkasında sonuncu çiçeğimi de tamamlayıp geliyorum. Ben modelimin diğer çiçeğini de bitirdim. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane oldu. Basit ve oldukça güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.